Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar.
İlk başta kalecileri şey, değiştirelim.
Değiştireceğiz arkadaşlar.
Hangi kaleci alalım?
Benim takımım biraz şey.
Ben Messi'yi kaleye alıyorum.
Arkadaşlar ben de Vida'yı alacağım.
Bir de güçlü olur. Neyse tamam.
Arkadaşlar takım abim abimin takımını da göstereyim size arkadaşlar. Gelmişken dur. Şu aynen.
Buradan değil. Maça gidelim. Ceza sahasına girmeme challenge oldu.
Maçta göster. Ben direkt size göstereyim de girmedi ama. Tamam.
Geldi.
Arkadaşlar abimin takımı da bu. Gördüğünüz gibi.
Kalede Messi.
Messi biraz güçlü olmuş kalede.
Olsun. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar o alan doksan dörtten doksan yedilik olmuş. Çok iyi.
Hadi geçelim maça.
Haydi geçelim.
Arkadaşlar P S oynayan varsa I D'sin işte I D'sini koysun şeye yorumlara.
Yok. Biz de V S yapalım onlarla.
Evet.
Arkadaşlar Mehmet Harika'da abone ol olun arkadaşlar.
Şimdi Vinicius hadi.
Afal yap. Hadi tamam. Aldım onu ben.
Hadi be. Rozier. Vieira, Öküz Vieira. Aa, Carlos abi.
Abi şöyle taktik deneyeceğim. Geçerse
Hakan Çalhanoğlu.
arkadaşlar ben de Hakan Çalhanoğlu alacağım. Van Dijk, Galler, Haaland, Haaland.
Oh, dışarıya.
Allah'tan dışarı arkadaşlar çünkü ceza, ceza sahası içi doğru mu?
Abi ben onu unuttum ceza sahası için.
Dışını.
Şimdi işte.
Ozier şu. Haaland'a mükemmel top. Ha.
Ulan ya.
Haaland.
Quem é a bola da vez?
Atla arkadaşlar atla.
Quem que vai chutar pro gol?
Messi.
Quem é o bola da vez?
Güzel gol arkadaşlar. Ceza sahası dışından uzatmalar var bu arada. Da geçme.
Lan hayır hayır hayır. Vurma. Ha.
Tamam. Ama her türlü gol. Ben aldım abi onu her türlü. Aa, yanlış attık.
A novinha da Marconi é só
Muhammed Salah vurdu.
Uy.
Uy. Abi şey, şey atla.
Salah. Tam gol izleyelim.
O çok iyi attı.
O mükemmel attı.
Sapladı.
Tam köşeye, direğe çarpmış.
Ya arkadaşlar benim biraz takımım kötü gibi.
Evet, kaleci de kötü zaten.
Abi aslında benimki Konami'ye bağlanmıyor. Bağlansa arkadaşlar eski hesabıma gireceğim.
Vinicius, Vinicius, Vinicius Junior.
Vinicius. Vinicius Junior ama Haaland. Oha.
Ha?
Carlos hayır hayır. Carlos atacak. Carlos da vuracak.
Dışa çevir. Ah Vinicius lan. Aha. Vurma vurma.
Arkadaşlar Muhammed Salah.
Lan.
Hayır bir yere vurmasın abi. Carlos'u vurdurtmayın.
Yere nereye atıyorum, yere nereye atıyorum, yer ya. Carlos ölü yaprak deneyeceğim bunu.
Arkadaşlar ben de Hakan Çalhanoğlu'yu aldıktan sonra öyle yaprak deneyeceğim. Mesela free challenge'da ayağımızı kayıyor. Suarez saymıyor ama normal maçta sayıyor.
Quem é a bola da
Oha.
Oha!
vez?
Bir dakika.
Quem que vai chutar pro gol?
Dur dur. Geçmeyelim.
Quem é o bola da vez?
Arkadaşlar mükemmel gol. Haaland'dan.
Quem que vai chutar pro gol?
Çok güzel çakmadı mı?
Não pode acertar a trave.
Çok güzel attı. Ben de Haaland'la öyle atacağım sana.
Haaland saplamacı.
Salah'la uzaktan attım sana.
Abi Haaland saplamacı. Kuruyu Roberto Carlos.
Hadi, hadi be.
O video aldı arkadaşlar.
Ölü yaprak gitse girecek de ölü yaprak gitmiyor. Oy.
Hadi be. Yanlış attım. Ah. Arkadaşlar ben radara bakmadım ya yanlışlıkla. Tam senin oyuncunun kaçacağını gördüm orada. O yüzden kaleciyi çıkartmadım arkadaşlar. Ya grup attım ya.
Carlos nerede ya?
Ana lafın üstüne geldi adam. Aa oldu gibi. Ama olmadı.
Abi olmamış.
Oyuncu çarptığı için.
Hadi be.
Şu alırsam alırsam. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'yu aldıktan sonra öyle yaparak atmamı istiyorsanız otuz like.
Ya ulan. <laughs>
Çünkü bayağı bir deneme yapmam gerekiyor değil mi abi?
Evet.
otuz like değil de on beş like.
Vido lan alan. Vido diyor.
Ama alan tehlikeli.
Alan öküz gibi şutlar var.
Arkadaşlar şu an iki bir. Böyle yaparak aynı bu şekilde vuracaksınız. Dimdik, dümdüz.
Şöyle.
Vieira. Hadi be.
Haaland. Aa Vieira. Aa bittik. Ona geçittirmeyin.
Pique'yi zaten sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Oynatıyorum.
He?
Oynatıyorum.
Ama başka iyi defansım yok. Gideyim kötü bir defansı mı koyayım onun yerine?
Ya Rozier nasıl Carlos'tan alıyor ya?
Ana! Oha!
Oha hadi be.
O bir daha iyiymiş kale.
<laughs>
Geç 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 geç. Arkadaşlar ben çalımı bu maçta deneyeceğim. Tabi salırlarsa. Arkadaşlar çalımı deneyeceğim abime karşı. Vieira, Hakan.
Ya çok geç kaldı.
Ya atacaktım çalım.
Lan Hakan. Mal Hakan.
Halan.
Alamaz. Helal Carlos.
Alırsam oha.
Aha. Sağdan attı, solundan geçti hadi be.
Arkadaşlar Ghezzal'la çalım atacaktım, salmıyor ki. Salma zaten.
Hadi be. Aha.
Aha.
Lan Hakan, mal Hakan.
Mal gel hele. Hayır Carlos'a vurdurtmayın.
Çok kötü gitti.
Ama olsun. Bir daha. Abi on dakikayı geçerse video atılmıyor. Değiştim artık.
Lan hayır. Hayır vurdur. Aha. Helal. Messi. Lan keşke vuraydı ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bana bakın.
Vuraydı, gol girseydi iki tane kendi kalesine atacaktı ya.
Ve beni yenecek. Yok beraber alacaktık. Doğru mu?
Evet.
Ama arkadaşlar ben yine de
üç iki olacaktı. Keşke orada Carlos tutmasaydı, sen atıyordun o golü.
ama gerçek maç değil ya.
Haaland.
Ay.
Hayır. Haaland.
Öküz.
İşte.
Lan. Berabere. Şuradan şöyle hadi be.
Lan Çalhanoğlu Hakan.
Şuradan Haaland'a geçmiyor, geçmiyor.
Aa çarptı.
Tamam hadi güzel. Hadi hocam.
Hocam Maldini var hocam. Oha aldı. Ne oldu lan orada?
Aha Cavani. Lan vurdurma. Oo çok kötü oldu ceza.
Abi ya düzgün yavaş dokun.
Aha Messi. bir otuz boyunda Messi.
Yo oğlum bir otuz boyunda değil ki.
Şaka yaptım zaten. bir yetmiş. Aha iyi ki de kaydı. Messi tutarsın. Hadi be o da çık tutamadı ya.
Oğlum tutamaz ki Messi oraya, zıplayamaz adamın boyu küçük. bir elli üç falan.
Messi.
Arkadaşlar şöyle orta deneyeceğim.
Neymar.
Bruno kötü, çok kötü açtı.
Atarsan gol yanlış şey. Ya Hakan başka zaman kurtaramadı.
<laughs> Allah razı olsun senden Hakan Hakan.
Haaland gidiyor. Haaland gidiyor.
Haaland orayı geçemez.
Az.
<laughs> Oğlum Pique var ya Pique.
İyi ki de vurdurmadılar.
Sinir ediyor değil mi adam?
Uy. Lan.
Abi Pique falan öküz değil mi zaten?
İki de Ramos yok. Bir de var.
Abi de Haaland.
Hı.
O vardı ceza sahası içi.
Ya vurdum.
Hayır.
Çekmeye çalıştım, top olmadı ya.
Olmuyor abi çok.
Yani güzel vuruyordu.
Brr.
Aa, lan.
<laughs> Hadi, hadi bir gol atsın. Aa, kısa köşe vuruşu yapacak. Tek çare zaten oydu.
Lan. Tamam çık.
İptal edemiyorum ya.
Lan.
Abi iptal şöyle basınca olmuyor mu? İki defa.
Kenara çekmen lazım. Hadi lan.
Değişti yani.
Top nerede?
<laughs> Benim kale yerdeydi. Kalak. Aa sen beni yeniyorsun, beraberim. Oha. Çok kötü vurdu.
Ya çok kötü gitti. Çok kötü gitti. Ulan Carlos. Bir kere öyle yaprak be.
Arkadaşlar abim sahsın bir de çalım deneyeceğim.
Çalmayacağım. Yoksa yersem golü. Aha lan.
Oha arkadaşlar yeni yıldız. Mükemmel çalımlar soktu.
Hadi be.
Hadi be senin atacağın taşı. Emegar.
Carlos ka... Lan yanlış yere attım. Aha.
Oha lan.
Tamam iyi.
<laughs> Ya. Keşke dokunmasaydın oyuncunun atsaydın. Ben kazanırdım.
Bakma lan.
Hadi be.
Bizde. Lan lan Salah. Vay Salah vay.
Adı Salah, ad, adı gibi Salah.
Hop. Hop.
Nasıl? O Carlos Bey.
Carlos senin yapacağın çal lan.
Lan. Oha.
Falan da öldü orada, ne oldu ama faul vermedi hakem.
Hakem. Hakem şikeci.
Hop.
Arkadaşlar Rozier.
Hop. Haaland kaç lan, çok kötü.
Atamadım bile ya.
Of. Messi. Haaland.
Bakın. Burada Muhammed Salah geçemez.
Şimdi aldım onu.
Ana aldı lan. Orada Haaland atacak gördüm.
Aa çok kötü vurdu ya.
Abi orada oynuyor. Abi. Ha şöyle. Hadi bir koş Haaland.
Lan.
Hadi Mandil Maldini'den al. Hay sizin.
Ha sen de. <laughs>
Hay sizin ayağınızın. Ya bu ayaksız ya. Ayaksız. Cavani ayaksız.
Hop. Haaland indirir. Muhammed Salah koşar da işte Hakan Çalhanoğlu'ymuş.
Yunus abi. <laughs>
Lan.
Oğlum pika. Bakın.
Oha ya.
Oğlum. Berabere şu an.
Evet.
Penaltılara gidecek gibi. Atamayan kazanacak.
Evet.
O yüzden
Ama daha uzatmalar var kardeş.
arkadaşlar şöyle.
Ya.
Hadi be kaçtım.
Uzun topu. Lan lan atsın atsın.
Hayır. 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 Hayır.
İki tane kendi kalene atacak.
Salla atayım bari.
At.
Hayır ya. Direkt bana atıver.
Dur. Sen sal. Ya sal.
Ben atarım.
Çipri hızlı yap. Hı, tamam.
Bir tane daha atacağım arkadaşlar.
Evet. Akif at at dedim.
Arkadaşlar yenildim.
Sonunda attı Akif.
Hay başlayacağım öyle bir işe ya. Bir daha alır onu. Oğlum salla atayım. Sana attırmayacağım.
<laughs> Kaybettim arkadaşlar.
Ama daha dakika seksen beş.
O ne? Dakika bitti. Neredeyse oğlum.
Yok.
Ama ben dört üç bir gol atmam lazım.
İşte.
Haaland oha.
İşte alanda böyle devirdiler.
İşte senin Haaland'dan da böyle alırlar. Oğlum Haaland ayı ama ayını kullanmıyor. Ya sal salma. Zaten ben şu an kaybediyordum. Ka- kazanıyordum, kaybetmeye baş. Ya berabereydi. Şöyle Pique.
Kaleciye dönecek, kaleciye dönecek. Dönmedi. Aha bak. Pasta hata getirdi. Salah hayır vallahi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar maç bitiyor.
görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Dur daha. Ha tamam neyse.
Arkadaşlar şimdiden bir çalımı göstereyim size arkadaşlar. Sonra videonun sonunu verelim.
Takımını göstersin.
Takımımı bir göstereyim.
Akif, Akif böyle yenerler Akif.
On beş gün oldu lan. İndirelim herhalde. Arkadaşlar şöyle bir takım. Şu,
Yedekler çok kötü.
aynen. Şu kaleciyi şuraya sokalım.
Ne alakalı?
Artı eksi.
Boş ver guys.
Arkadaşlar şu falan. Takım taktiğim arkadaşlar. yetmiş beş top çevirme. Hepsini ondan bastım zaten. Bir tek alanda şeye bas. Basma bazılarına. Değil mi? Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.